Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde kilim örmeyi göstereceğim. Ee, benim elimde halı ipi vardı. Eğer bu yoksa siz de kalın patik ipinden örebilirsiniz. Tek kat ince olduğu için e, iki kat yaptım. Hem daha dayanıklı hem de daha böyle tok dursun diye iki kat yaptım ipi. Benim ipim turkuaz rengi. Tığım e, sekiz numara. Şöyle size de göstereyim. Şimdi bir başlangıç yapalım. Beraber aşamalı olarak bütün e, kademelerini göstereceğim. Şöyle önce şöyle bir alıyoruz. Şöyle bir kere dolayalım. Şöyle. Zincir çekiyoruz. Bu zincirin boyutunu siz kilim ne kadar e, uz-, genişliği ne kadar olsun istiyorsanız o kadar uzun yapabilirsiniz. Şöyle biraz Zinciri çektiğinizde bunu sıkmayın. Çünkü daha sonra altı büzüşebilir. Böyle bol kalsın. Önemli değil, o toplayacak zaten üstte kendini. Böyle dediğim gibi bu boyutunu, e, ebatını, enini yani istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Daha sonra bunun üzerine öreceğimiz için kilim boyu böyle olacak. Eni bu yandan ördüğünüz zincir kadar olacak. Ben şimdilik size göstermek için başlangıcını bu kadar ördüm. Üste nasıl çıkacağız? Şimdi, e, bu alt tarafa gelecek bu düz yeri. Şöyle çevirdiğimizde şurada şöyle bir tok ip böyle devam ediyor. Şunu hafif kıstıktan sonra şurada bakın şu gördüğümüz yere şöyle batıyoruz.
Şuradan böyle geçiriyoruz ve bu ikisini alıp kapatıyoruz. Böyle. Tekrar göstereyim. Şu arkadaki şundan bahsediyorum. Şurası. Şu. Biraz şöyle elinizle açabilirsiniz. Daha rahat alabilmek için. Şöyle yaptıkça elinizle bükülmesin diye şöyle düzeltin. Şöyle bir görüntü oluyor. Evet, şimdi aynen devam ettik. Şöyle göstereyim size de. Şöyle. Sona gelmek üzereyiz. Yine zincirin düz yeri alta geliyor. Şuradan dediğim gibi alıyoruz ve kapatıyoruz. Evet. Ve kapattık.
Bu kalabilir böyle. Bunu zaten sıkınca böyle kalıyor. Şimdi en sona geldik, bitirdik. Şurada bir tane zincir çekip burayı iyice sıkıp kapatıyoruz. Şöyle döndürüp üste devam ediyoruz. Burada da şu boşluk görüyorsunuz. Şuraya batıyoruz. Yine aldık. Böyle. İkinci boşluğu da böyle. Evet. Bu köşe tam olarak belli oldu. Her üste çıktığımızda bu ilk iki boşluğu bütün olarak yapacağız. Diğerlerini de nasıl yapacağız göstereyim. Burada şöyle bakın iki tane ayrım var. Şöyle ilkini. Bakın. Bu değil. Şu öndeki öndekine batıyorum. Alıyorum. Ve tekrar kapatıyorum. Bunu yaptıktan sonra sonraki işlem şu boşluk. İkisi bir. Evet. Şimdi öndeki. Tekrar göstereyim. Şu. Böyle. Şimdi tekrar bu boşluk. Bir diğeri, bir diğeri. Şöyle tekrar göstereyim size. Şöyle biraz elimizle düzeltebiliriz. Böyle bir görüntü oluyor. Devam edelim. En son ikisine battık. Şimdi ön. Evet, buraya. Şöyle. Şu. Umarım anlaşılıyordur. Şu.
Boşlukta ikisi. Hepsi bir. Evet, en son bunu da yapıp bitiriyoruz. Buraya tek tarafı gelmiş olabilir, çift tarafı gelmiş olabilir. Hiç önemli değil. Bu boyutunun hangi yere geldiğiyle alakalı. Şimdi bunu da aldık. Yine bir zincir çekip şöyle kilitliyoruz şurayı ve üst tarafa dönüyoruz. Şimdi dediğim gibi yine iki, ilk ikisini bütün bütün olarak batacağız. Bu birincisi, şöyle. Bu ikincisi. Şimdi altta bu ön tarafa batmıştık. Şöyle de göstereyim size. Şunu almıştık. Şimdi bir üstte şu arkadaki iki, arkadakini alacağız. İkili yaptığım için ipimi ikisini şöyle sıra boşlukta. Şimdi tekrar arka iki. Şöyle iki. Örneğimiz böyle devam ediyor. Şimdi bu sırada arkada, bir önceki sırada öndekini almıştık. Şimdi arkadakini aldık. Örüyoruz. Sona geliyoruz. Daha sonra üstte bir önceki arkadaysa bir sonraki önde olur. Bakın şurada da hangisini aldığımız belli oluyor. Arkadakini aldığımızda şöyle bir ip gözüküyor. Bu tam battığımız. Şu arkadaki aldığımız şöyle bir önde ip gözüküyor. Almadığımız ip. Yine tam battığımız için şöyle şu arkadakini alacağız. Şöyle. Görüntüsü modern, e, güzel oluyor.
İstediğiniz renk ile yapabilirsiniz. Evet ve sona geldik. Şöyle bu sefer bütünle kapatmış olacağız. Şöyle bunu da kapatıp zinciri çektik. Şimdi şöyle size de göstereyim. Şöyle bir görüntü. Güzel, değişik bir görüntüsü var. Dediğim gibi her başa geldiğimizde hep iki boşluk yapıyoruz. Boşluk, boşluk. Evet, bu köşe güzelce ne oluşsun diye. Diyelim, e, hangisini alacağınızı şaşırdınız. Hangi sırada olduğunuzu, ön taraftakini mi, arka taraftakini mi? Şöyle çevirdiğimizde şuradan anlayabiliyoruz. Bakın, boşluğa battıktan sonra arkadakini aldığımızda şöyle önde şöyle bir ip görüntüsü oluyor. Bakın, boşluktan sonra şöyle önde bir ip görüntüsü var. Demek ki bir üst sırada öndekini alacağız. İki tane boşluk yaptık. Şu kareyi, şu köşeyi güzelce oluşturduk. Şimdi dediğim gibi şöyle tekrar göstereyim. Bu değil. Şu öndekini alacağız. Şöyle.
Çok kolay, pratik, elinizde hemen e, yapabileceğiniz bir örgü. Şöyle ara ara düzeltebiliriz. Böyle bir görüntü. Umarım videomu beğenirsiniz. Yine sonda zinciri unutmayalım. Bakın. Evet. Yine bakıyorum. Ön tarafa batmışım. Boşluk, ön taraf. Şimdi arkadaki olacak tabii ki. Böyle devam edelim. Daha sonra istediğimiz kadar büyütelim. Ve tekrar örmeye devam ederken birlikte bakalım nasıl bir görüntü oluşmuş büyüdüğünde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi siz istediğiniz boyutta örebilirsiniz. Enini istediğiniz gibi verebilirsiniz. Boyunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ben sizin için hazırladığım, daha önceden ördüğüm, hazırladığım e, kilimi şimdi göstereyim sizlere. Benimki böyle oldu. Şöyle. Şöyle deseni de gayet net gözüküyor. Evet, buradan örmeye devam edelim. En son arkadakine batmışım.
En son bittiğinde size ebatlarını da veririm. Ölçerim. Anlamadığınız bir yer olursa bana sorabilirsiniz. Bakın arkadakine batıyorum. Tığla örmemizin bir avantajı var bizim için. Ee, enini istediğimiz kadar uzatabiliriz. Şişle belki döndürmek zor olabilir şişle örünen kilimlerde. Bunun böyle bir kolaylığı da var.
Evet arkadaşlar, örmeye devam ederken e, ipim bitti. Şimdi size onun nasıl geçiş yaptığımı da göstereyim. Şöyle. Şimdi buraya düğüm atacağım ama biraz uzun bırakmam gerekiyor. Bu uzun bıraktığım yeri daha sonra e, tığla içine nasıl yedirdiğimi sizlere göstereceğim. Şöyle iyice sıkalım. Evet. Bunu örgü bittikten sonra tığla içine içinde kaybedeceğim örgümün. Bu da böyle bir görüntü olacak şimdi ama sonradan düzelteceğim dediğim gibi. Ben örmeye devam ediyorum. Şöyle şurada gözüküyor. Evet, örmeye devam edelim. İstediğim boyutlara gelince dediğim gibi boyunu enini ölçeceğim. Sizlere söyleyeceğim ve en son noktayı da beraber sonlandıracağız.